İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen 20. Tarihe Saygı Yerel Koruma Ödülleri, Ahmet Adnan Saygun Sanat Merkezi'ndeki törenle sahiplerini buldu. Kazananlara ödüllerini takdim eden İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Cemil Tugay, İzmir'in tarihi ve kültürel mirasına bu dönemde her zaman olduğundan çok daha fazla sahip çıkacağız dedi. Başkan Tugay, kent merkezindeki Bıçakçı Han, Yıldız Sineması, Emniyet Oteli gibi önemli tarihi yapıları restore edeceklerini, kültür ve sanat merkezlerine dönüştüreceklerini de duyurdu.
Vapurların geçtiği yere, güneş gelirdi oraya akşamüstü.
55 senedir buradayız. Ne zamana kadar yaşayacağız Allah biliyor gari.
Bu arada diğer ödül sahiplerimizi alkışlarımızla yavaş yavaş sahnemize davet edelim. Sayın Arife Döner'in kızı Sayın mirasımızı yaşatan kıymetli 12 ailemizin temsilcisini burada ağırlıyor olmak bizler için büyük gurur, büyük mutluluk. Her birine ayrı ayrı alkışlıyoruz efendim. Değerli başkanlarımıza da yerel değerlerimize sahip çıktıkları için bir kez daha yürek dolusu alkışlarımızı iletmiş olalım. Sağ olunuz, var olunuz efendim. Demir Utku ailesine de alkışlarımızı sunuyoruz. Bu kıymetli mirasa sahip çıktıkları için. Gününü kaybetmeden hayata döndürüldü bu kıymetli ev, sürdürülebilir koruma yaklaşımına ilham verici bir örnek teşkil etmiş oluyor. Bu kıymetli dokunuşlarla birlikte niceleri olsun diliyoruz. Kurt Usta'yı da saygı ve sevgiyle anıyoruz efendim. Evet, Tokoğlu fırınını yaşattıkları için Birgili değerlidir. Geleneksel zanaatlerden biri olan fıçıcılığı Kemeraltı'nda yaşatmaya devam ediyor. El kalaycılığı gelecek nesillere aktarma çabasına hayran olmamak gerçekten elde değil. Bu kıymetli mesleği yaşattıkları için kendileri tenekecilik zanaatıyla Havra Sokağı'nın tarihini, insanlarını ve geleneklerini yaşatan kıymetli bir usta Sayın Sakıp Taş. Detayın titizlikle ele alınmış olması ve Ender Hanım'ın dört kuşak geriye giden aile mirasına böylelikle sahip çıkılmış olması korumada ilham verici bir yaklaşımı ortaya koyuyor. Değerli emekleri için kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Emeği geçenler Sayın Şef Zafer Görgülü eşliğinde kıymetli Tire Bandomuzun hem filmini izledik, şimdi kendilerine ödüllerini takdim ediyoruz efendim.
Bu güzel kültürel mirası, bu duygusal, bu kıymetli anıları yaşatmaya devam ettikleri için her bir müzisyenimizin önünde saygıyla eğiliyoruz. Sanatın güçlendirici ve birleştirici gücü her zaman üstümüzde olsun. Tebrik ediyoruz. Madalyalarını takdim ediyorlar. Liman kenti İzmir'i anlattılar projeleriyle. Tarihi bilinci korumak ve yaşatmak ancak böyle güzel anlatılabilirdi. Evet, tebrik ediyoruz. Sizleri yeniden dikkatli yaptıkları yerinde ziyaret ederek görmüş, yaşamış ve anlatmış oldular kıymetli projeleriyle ve böylelikle ödül almaya hak kazandılar.
KUDEB Müdürlüğümüz basit onarım ve koruma uygulamaları ile uygun finansmana erişim için vatandaşlarımıza yol gösterecek kapsamlı bir kitapçık hazırladı. Bu kapsamda belediyemizin tarihi yapılarla ilgili yapım birimleri de bakım ve onarım uygulamalarını kolaylaştıracak. Bugüne kadar sağlanmış olan her türlü kaynağı 3'e, 4'e, 5'e, 10'a, 20'ye katlayarak bu konuda çalışmaya devam edeceğiz. Çok inandığımız bir çalışma başlığı bu konu. Gerçekten bu ödülün 20.sini düzenlemek bu ödüllerin büyük bir onur İzmir kenti için. Başlatanlar ve bugüne getirenler her birisi bizim için çok kıymetliler. Bugün aramızda bulunan kurul üyesi hocalarımıza, ödül komitesine, seçici kurula katkı veren herkese çok teşekkür ediyorum. Ama şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Bizim daha fazla inanca, daha fazla birbirimize güvenmeye, beraber daha fazla iş yapma konusunda isteğe, O heyecanı, o inancı tekrar kazanmaya ihtiyacımız var. Biz İzmir'i kültürel, tarihi mirası koruma ve geliştirme, yenileme, restore etme, yeniden kullanıma açma konusunda Türkiye'nin en başarılı şehri yapmak istiyoruz. Bunun için el vermek isteyen, katkı vermek isteyen herkes bizim için çok değerlidir. İzmir pek çok medeniyete ev sahipliği yapan, dünya tarihinin akışına yön veren, binlerce yıl önce sanata, bilime, felsefeye, ticarete, mimariye öncülük eden bir şehirdir, biliyorsunuz. İnsanlığın ortak kültür tarihine zenginlikler katmıştır İzmir. Akdeniz'in en güzel doğal limanlarından birinin kıyısında deniz aşırı uygarlıklarla girdiği ticari ve kültürel alışveriş şehrimizi şekillendirmiştir. İzmir aslında herhangi bir konuşmanın sınırlarına sığmayacak kadar çok tarihi değere, esere ve mirasa sahip bir şehirdir. Pek çok eser insanlığın ortak mirasıdır. Dünyanın yaşayan en eski açık hava çarşılarından Kemeraltı, Levanten köşkleriyle Buca ve Bornova, tarihi Rum evleriyle Alsancak ve daha pek çok yerleşim alanımız bu kültürlerin adeta bir karmasıdır. İzmir'de günlük yaşam binlerce yılın birikimiyle aslında soluk alıp verir.
Başkanımızın kültürel varlıkların korunması ve yaşatılması konusuna verdiği önem ve bu konuda yapmak istediklerinin önemli bir göstergesi olarak yeni kurulan Kent Tarihi ve Tanıtımı Dairesi Başkanlığı, tarihi ve kültürel miras alanındaki çalışmalarını inançla, hevesle ve desteğinizle yapacaktır. Bugün burada ödül alan projeler, tarihi yapıların korunmasından geleneksel yaşam kültürünün sürdürülmesine, üretimden yeniden işlevlendirme çalışmalarına kadar geniş bir yelpazeyi kapsıyor. Ödül kazanan tüm kişi ve kurumlar sadece geçmişin izini korumakla kalmıyor, aynı zamanda İzmir'in kimliğine değer katıyor ve gelecek kuşaklara ilham oluyor.